Ve kayıt.
Gayet. Sakın ha birini önerirsiniz. Kel kafandan sen suçlusun. Hangi kaleci yapmadı?
Bilmiyorum, bir kaleci hiçbir şey yapmadı.
İşte futboldan uzak bilmiyorum ben.
Bu kadar savunmama ki kör gözlerimle bu neydi ya, bu neydi ya, bu neydi ya?
Beğendirtmeyin, tamam mı? Hepiniz hoşça kalın.
Hepinize merhaba. Futbolu seven sevmeyen, ilgisi olan olmayan, hiç kimsenin izlemediği Futboldan Uzak programına hoş geldiniz. Ve futbol deyince akla ilk gelmeyen isim, hatta belki son da gelmeyen isim. Karşınızda Nehir Güngör. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Sana bir hediye getirdim.
Neymiş o?
Hazır mısın?
Hazırım.
Peki.
Aa, kayıt.
Ve kayıt.
Kayıt.
<laughs> Şurada bir yerde kalsın.
Evet, görüyorsun ki objelerimiz artıyor.
Obje de değişikliğe gitmişsin.
Gün geçtikçe, gün geçmiyor ki bir objemiz daha olmasın. Gün geçmiyor ki bir dakikamız daha başlamasın.
Biraz sinsi. Dakikamız daha başlamasın. Bu sinsi.
O sinsi değil, o güzel.
Sokrates böyle değildi.
Olsun, olsun.
Bak. Hmm, kem gözlü. Yapacak bir şey yok.
İki gündür neredesin? Neredeyiz?
Bir takım badireler atlat.
Futbolla alakası olmayan kişiler bizi arıyorlar. Diyorlar ki neredesiniz? Biz sizi izlemeyecektik.
Bana da çok telefon
Zaten izlemeyecektik.
diyecektik. Çekmediniz.
Hiç izlemedik <laughs> diyorlar yani.
İyi şey. Çözmemiz gereken birkaç konu vardı. Onlarla ilgilendik. Kıs kıs kıs. Onlarla ilgilendik.
Bu arada abone olmayı, izlemeyi, beğenmeyi unutmayın.
Muazzam.
Hatta bilen bilmeyen herkese bu programı izlemesini önermeyin. Önermeyin ki biz bize kalalım. Hep böyle kemik tayfa kalalım. Ufak kalalım, küçücük kalalım ki. Asla ama bakın asla. Bakın asla. Sakın ha birini önerirsiniz.
Ters psikoloji yapmaya çalışıyor bence.
Bak sak, sakın ha birini öner... Aman çarpılırsınız ya. Ama maazallah, maazallah.
Oyuna gelmeyin. Siz yine de beğenin.
Değil mi? Ufak kalalım, böyle küçücük kalalım, bir arada kalalım.
Takip edin. Ağlıyor musun? <laughs>
<laughs> Geceleri ağlıyorum. Evet, nereden bildin? Çünkü eşimsin, yanımdasın.
Yanında uyu.
Doğru. Ağlıyoruz geceleri.
Geceleri. Hı hı.
Hınga diye.
İşte çekimden vaktimiz kaldığında geceleri, değil mi?
Evet. Evet, biz saat saat çift sıfır kırk iki.
Ağlıyoruz geceleri. İnanmayan olmaz bence. Neyse.
Heh, çift sıfır kırk iki.
Devam. Başlayalım.
Başlayalım. Bugün evet ya, hemen hızlı hızlı geçeceğiz.
Çok maç var.
Japonya Costa Rica maçıyla başlayalım.
Evet.
Japonya bir sıfır yenildi. Gittiler Almanya'yı yendiler. Gittiler Costa Rica'ya yenildiler.
Hatırlıyorsun. Önceki videolarda Costa Rica, şu ellerim de şöyleydi. Costa Rica demek istiyorum ama Japonya diyeceğim galiba demiştim.
Evet. Evet.
Keşke Costa Rica deseydim.
Aynen. Bir tane Soma, Soma var.
Costa Rica win.
Bizim ilçe olan Soma ondan daha iyi topçu.
Şimdi Japonların teknik direktörünü aynı kendime benzettim.
Tamam.
Çıkardı şuradan bir defter. Benim de her zaman bir defterim vardır.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Şuradan bir defter çıkardı. Çıt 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 başladı, tamam mı? O ağzına tükürecekleri şeyleri arkadaşları alıyor, not alıyor.
Aynen.
Ding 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 ding. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Çünkü o deftere çok kötü şeyler yazdı.
Japonlarla bir şey söyleyeceğim. Bak Japonlarla iki buçuk üç sene yakın çalıştım.
Evet.
Hepsinin şu sol iç cebi, bak sol iç cebinde bir tane defterleri olur. Onlar büyük bir ihtimalle şeydir. E, kendi şirketlerinin de not defterleridir. Hepsi verirler. Yani onlara not alırlar ve onları çıkartır sürekli kontrol ederler.
O zaman ben Japon, Japon, Japon mıyım acaba?
Yok, o kadar da değil. Geçelim Belçika Fas maçı. Belçika yenildi. iki sıfır Fas'a yenildi. Hatta şöyle bir şey oldu. Belçika'da çok Faslı yaşıyormuş. Faslı taraftarlar sokağa çıktı, bazı arabaları falan böyle ters çevirdiler. Sapkınlıklar yaptılar. Böyle şeyler yapmayın.
Bu tarz şeylere evet gerek yok.
Evet. Ne diyorsun?
Ee, ayrıca bu, bu, bu maçla alakalı bir yorumum yok. Boş geçmişim.
Hı hı. Evet.
Bu maçla ilgili benim bir notum yok açıkçası. Ben pas geçmişim bunu.
Belçika, Roberto Martinez, artık bırak, kel kafandan sen suçlusun. <laughs> Tamam. Ee, <laughs> Neyse.
Bende para çok olur. Martinez. Paran çoksa göz kırp.
Hırvatistan Kanada.
Tabii ki favori takımım Hırvatistan kazandı.
Hırvatistan bu maçtan önce Kanadalı teknik direktör dedi ki ben oyuncularıma çıkın ve Hırvatistan'ı bip yapın dedim dedi.
Söyleme.
Hırvat oyuncular çok hırslanmış. dört bir kazandılar.
Tamam.
Ki Kanada da maça iyi başladı.
Ee,
bir sıfır başladı maç.
böyle terbiyesizliklerin karşısında muazzam bu şekilde oynayarak cevap verilmeli.
Orada şu şöyle araya gireceğim. Amerika ve Kanada'da bu tip şeyler basketbol maçlarında ne oldu?
Gözüme bir şey oldu. Bilmiyorum.
Amerika Kanada'da Amerika Kanada tarafında bu maçlardan önce böyle küfürlü ifadeler kullanılır.
Türk usulü bir yöntemdi ama.
Onlar çok alınmazlar ama bunu, bunu gelip Avrupa takımını söylediğin zaman sonucu kötü oluyor.
Maçta biri vardı.
Affedersin ama seni dadılar <laughs> yani.
Bayan vardı. Lütfen böyle şeyler yapmayın.
Tamam.
Şimdi bu maçta şöyle bir şey oldu. Kalenin yani golü oldu ama kalenin içine dört tane oyuncu birden girdi. İkisi işte golü atan takım, ikisi karşı takım. Şey aklıma geldi. Git bir bak, git bir bak gol olmuş mu?
Git bir bak gitmiş mi, git bir bak gitmiş mi? Güzel, güzel.
<laughs> Git bir bak, git bir bak yaptılar.
Güzel, güzel. Başka?
Ondan sonra onlar da gol oldu mu diye gidip kalenin içini kontrol edip oldu dediler.
<laughs> İyi bari. Dedilerse iyi.
<laughs> Dediler. Dediler gol dediler.
Demedilerse sıkıntı var.
Oldu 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 oldu.
Başka var mı bir şey?
Başka notum yok.
Benim şuradan Hırvatistan bu maçta oynadığın gibi her maçta oynamalısın. Buradan Hırvatlara sesleniyorum. Oynayın.
Oynayacaksınız zaten.
Evet.
Çünkü ben sizi tutuyorum.
Eşim sizi tutuyor. Evet. Gelelim Almanya-İspanya maçı. bir bir bitti. Ne diyorsun?
Evet.
Ya sen ne demiştin? Burada İspanya demiştin. Ben de İspanya demiştim. Almanlar bir biri yakaladı.
O kadar ne dediğimi hatırlamıyorum ki.
Ben hatırlıyorum.
Giydir yani kaktırsan da okeyim.
Hı hı.
Şimdi adam golü izledi kaleci.
Hı hı.
Tamam mı? Şöyle yaptı. Gol oldu böyle. Ne yapıyorsun ya dedi. Böyle gol atılır mı dedi. Çünkü çok böyle tıkırında gelişine bir gol oldu.
Hangi golde? Şeyi mi diyorsun sen? Morata'nın attığı golü mü?
Ben adam tanımıyorum.
Campello'nun eşi olan mı?
Bilmiyorum. Sen bul şuraya. Çık gol.
Ya, yaptık ya Campello.
He, biliyorum.
Onun eşi olan mı gol attı?
Tam.
Hani ön direkte tık diye koşu yapan mı?
Tık diye attı. Sonra adam şu hareketi yaptı ya.
Tamam.
Yağmur başladı.
Tamam.
Cayır cayır.
Evet.
Evet. Çok gelişine ve tıkırında bir gol oldu böyle. Hiç zorlanmadan çok hoşuma gitti o yüzden. Başka notum yok.
Almanya galiba gruptan çıkacak. Bence çıkacak son maçta.
Eğlenecek anlamında mı?
Yok, gruptan yukarı çıkacak.
Gruptan çıkacak.
Evet.
Ben dememiştim.
Yani Japonya tepti.
Demiş miydim? Neyse.
Sen yok demedin, Costa Rica'ya çıkacak dedin. Evet.
Gelelim Güney Kore.
Hayır.
Ne?
Kamerun Sırbistan.
Kamerun Sırbistan ne maç oldu öyle ya. Ne maç oldu. Abubakar'ı geçen de dedim ki Abubakar'ın çift forvet oynaması gerekiyor. Bu maça da öyle başlamadı. üç birde oyunu aldı. Abubakar beş dakikada bir gol bir asist yaptı. Neden oynatmıyorsun Song? Bu adamı neden oynatmıyorsun? Ama artık çok geç. Bitti. Şansın bitti yani. Haberin olsun. Çok güzel maçtı bu arada. Sırbistan tırtsın. üç birden sonra ne oldu sana?
Sen bunu artık anca Singesong.
Sana geldi. Singe Song oldu.
Artık onu anca Singesong da. Şimdi kaleci hiçbir şey yapmadı.
Hangi kaleci yapmadı?
Bilmiyorum, bir kaleci hiçbir şey yapmadı.
İşte futboldan uzak. Yani biz biz boş konuşmuyoruz.
Biz hakikaten uzağız.
Biz harbiden uzağız.
Yani şahsen ben harbiden uzağım.
Geç. <laughs>
<laughs> Kaleci hiçbir şey yapmadı. Ne kalesini savundu, ne filesine sahip çıktı. Ne geçen videolarda söylediğim evini bölünüyorum, hep bölünüyorum.
Programın isminin programın isminin gerçekten programın içindeki karşılığı olan tek program olabilir. Geçtik. Özür dilerim eşim.
Teşekkürler.
Sevgili eşim.
Affeder miyim? İlerleyen dakikalarda göreceğiz. Kaleci hiçbir şey yapmadı dedim.
Evet.
Ayrıca, ayrıca çok merak ediyorum. Orada ben mi futbol oynadım ya? Sırbistan'ın üçüncü golünde Kamerunlu dört arkadaşımız ne yaparsa, yani savunmama, savunmama yapan,
Savunma yapan. Savunma yapamayan. Aynen. Onlara demişler ki siz savunmama.
savunmama, kaç kuruş karşılığında bu savunmamayı yaptılar onu merak ediyorum. Bu kadar savunmama ki kör gözlerimle
Bilmiyorum ben. Bu şeyden bahsediyor. Üçüncü golünden bahsediyor. Gerçekten izlerken aynısını söyledi. Bu dedi rezalet dedi. Bunlar ne yapıyor dedi. Orada bariz bir şekilde
açtılar böyle önünü, adamları tık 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 izliyor.
Mit- Mitrovic'in attığı gol.
Yani top, topu takip ettiler.
Topu takip ettiler aynen. Adamları unuttular.
Sen adama tutulurdun.
Hatta sana dedim ya, bir yere gidiyorlar, aa burada da bir adam varmış deyip oraya giderken aa burada da bir adam varmış deyip hep böyle bir kon, kon, hep bir kontrpiyede kaldılar yani.
Çünkü yaldır yaldır topa koştular. Adam tık attı oraya. Sonra onlar oradakine koşarken o oraya attı.
Aynen.
Oradakine enayi gibiydiniz ya. Özür dilerim ama.
Ee, Kamerun bu savunma, aslında Kamerun'u birilerine izletmek lazım. Böyle savunma yapmayın diye.
Bilmiyorum. Bence belli bir ücret karşılığı savunmama kararı almışlar.
<laughs> Evet, bitti mi?
<laughs> Yapmayın ama o sizin takımınız.
Başka var mı?
Başka bir şeyim yok.
Güney Kore ile kim oynadı? Güney Kore ile kim oynadı?
Gana.
Gana.
Gana win.
Gana win de. Gana ben hiç çok kötü bir takımdı ama Kudüs ipten aldı. Güney Kore iki sıfır.
Kudüs kim ya?
Kudüs oyuncu, Gana'nın futbolcusu. Şehir olan yok, şehir olan ha, kutsal oyuncu aynı.
Kral bir oyuncu.
Kudüs diye onu fethetmesinler. İsrail savaş açmasın. Evet, bu esprileri başka yerde yapmayın. Telif hakkı var. Haberiniz olsun. Ee, Gana iki sıfır yaptı. Güney Kore iki iki yaptı. üç iki yaptı. Güney Kore kaybetti. Güney Kore büyük ihtimal bay bay.
Güney Kore demiş miydim ben?
Sen bu grupta ne dedin?
Tamam, Güney Kore demediyse.
Güney, Güney Kore dedin. Evet, gruptan çıkar dedin.
Bak arkadaşlar ya.
Son maçta Portekiz'de oynuyor. Bilmiyorum, kazanamaz zannediyorum. Yok mu başka yorumu?
İnşallah bir mucizeniz olur. Gana Güney Kore maçı için bir yorumum yok.
Tamam, o zaman Brezilya İsviçre'ye geçiyoruz. bir sıfır Brezilya kazandı. İsviçre karşısında İsviçre bence güzel oynadı. Ben burada senin dikkatini çekeceğim bir şey var. Golde nasıl kaleci böyle izledim.
Böyle yaptı Kadar gidiyor.
Ya, Yann Sommer gayet güzel bir izleyiş yaptı burada.
Yalnız burada şeyin başında teknik direktör, evet onu yazmışım.
Tite, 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 Tite.
Beni çekiyor mu diye baktı.
Lanet olsun size ya.
Tamam mı kameraya? Sonra tik dedi tükürdü yani.
Tükürdü. Hakikaten yazıklar olsun sana Tite.
Çok çirkin ya.
Tite sana yakışmadı. Dünya Kupası kazanırsan madalyanı elinden almak diyorum.
Biz normal bir bireyin, hani normal topluma mal olmuş ya da hepimiz mal olmuş belki değil de herkesin izlediği fark etmez.
Ama o Brezilyalı.
Yani o kadar göz önünde birisin. Hani bunu yap, yapmazsın yani. Biz sıradan halka yapma diyoruz. Sen
Tite kendine gel. Tite. Geliyoruz Portekiz Uruguay maçına. Ronaldo gol attı. Ronaldo'ya golü yazmadılar. Saçı değmiş mi değmemiş mi? Topta çip varmış.
iyi de çip mi varmış?
Topta çip varmış, değmemiş o an. Öyle bir şey yapmış FIFA. Bence bu katakuri.
Çip yapmış.
Yok. Topta bir çip var.
Saçın değdi mi diye bakıyor.
Topa müdahale ettiği zaman şey yapıyor. Ses dalgası gibi bir dalga veriyor. Topu Ronaldo'ya kafasına geldiği noktada bir dalga vermemiş.
Yani vurmamış mı diyor.
Vurma, vurmamış. O golü şey atmış. O ortaya açan atmış.
Ronaldo'ya yaptığınız bu şeyler var ya.
Bunlar evet, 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 evet. Bunlar neyse hakkını ödeyemezsiniz. Portekiz gruptan çıkmayı garantiledi bu arada. Ee, Uruguay çok kötüydü.
Güzel.
Uruguay Maxi Gomez oyuna girdi. Bir tane direkten dönen topu var.
Çıkar demiş miydim Portekiz'e?
Portekiz'e çıkar dedin, evet.
Tamam, güzel.
Çıktı da geliyoruz ve bugünkü sonunda bugünkü maçlara geldik.
HOLLANDA, Katar. Ay.
HOLLANDA KATAR. HOLLANDA bu Dünya Kupası'na ne katar bilmem ama KATAR arkana bakmadan kaçar. Hiç galibiyet alamadan gruptan tam neyse.
Bazen zorluyorsun. Benimki kadar akışta değil.
Bugün grup maçlarının son maçlarıydı. HOLLANDA
Biz zaten birkaç video önce Katar'ın gideceğini, evet hoşça kal Katar diye bir vedalaşmam vardı.
bayağı bir evet. Aynen.
Seninle bir daha vedalaşmayacağım. Ardına bakma git.
Çünkü bir daha <laughs> ardına bakma yolcu, kader aldı seni benden diyor ve ve evet <laughs> geçiyoruz.
Abdullah Albay.
Hollanda'da bu arada Gakpo üç gole ulaştı. Gakpo, seni tebrik ediyorum. Geçiyoruz. EKVATOR SENEGAL.
EKVATOR, SENEGAL. SENEGAL kazandı.
EKVATOR, bu kadar sempatiklik kazandığın bir turnuvada gruplarda elendin.
Ne olmuşum lan?
Sana yazıklar olsun diyorum. Enner Valencia üç golle maalesef veda
Kendini boyayan bir SENEGAL taraftarı vardı. Beşli bir gruptu galiba, hatırlıyorum.
O zaten üstünde S, E, N, E, A, E falan yazıyordu.
O zaman beşli bir grup değilmiş. Gözler.
Yok, bayağı yedili bir, yedi, yedili bir gruptu.
Şaşı beş.
SENEGAL yazıyordu.
SENEGAL. Evet.
Yedili.
Yedili.
Evet.
Onaylıyorum.
Onlar maç boyunca hiç durmadılar. Dans ettiler.
Evet böyle.
Çıldırdılar.
SENEGAL, SENEGAL.
Aynen, aynen. Onları da buradan tebrik ediyorum ve kazandılar.
Bir süre boyunca yani tam şu harekete kadar üstlerine çok dar bir şey mi giymişler yoksa <laughs> boyamışlar mı anlamamıştım.
Evet.
Tam şu harekette koltuk altlarını açık bıraktıkları için anladım ki boyanmışlar.
<laughs> Anladı ki boyanmış, evet.
Evet. Şey vardı. Bu ne, bu neydi ya mı? Bu neydi ya diye futbolcu var.
Bu ne diyor? Diye. Bu ne diyor?
Bu ne? Hayır, bu neydi ya? Bak şimdi şöyle.
Tamam.
Ne oldu biliyor musun? Şöyle sanki birini anlatıyorum.
Şöyle ne oldu biliyor musun?
<laughs> Kız bak ne oldu?
<laughs> Kız bak ne oldu? Evet, futboldan uzak. Gerçekten uzak.
Hakem, hakem bir golden sonra mıydı neydi? Ondan sonra diyor ki bu neydi ya? Bu neydi ya? Bu neydi ya? <laughs> Dedim ki Hakemler böyle yorum yapmıyordu. Bu niye bu kadar gayri ciddi bir yorum yapıyor? Meğer adamın adı bu neydi yaymış.
Seni, seni gerçekten. Bu neydi ya değil. Bu ne ya?
Ama o hakem öyle dedi.
Bu ne diye? Bu ne diye yani.
Bu neydi ya?
Neyse. Başka var mı yorumun?
Bu neydi ya? Hı?
Başka var mı yorumun?
Başka var. Penaltı golü vardı. Çok hoşuma gitti. Ee,
Penaltı golü nasıl hoşuna gidiyor? Normal karşı karşıya vuruyor ve gol.
hoşuma gitti benim.
Tamam.
Zıı diye yapıştırdı gibime geldi.
Tamam. Bravo. Tebrik ediyorum seni.
Ondan sonra Caicedo mu? Öyle biri var herhalde orada.
Evet. Caicedo doğru doğru.
Kas Tek de doğru söyledim.
Ekvator'da Caicedo doğru golü atan futbolcu.
Golü atan demeyelim. Şansa kadere orada bulunup parmağının ucuyla gol, şeye, topa dokunan diyelim.
Hı hı. Bravo. Olsun.
Onu da yanlışlıkla yaptı.
Attı sonuçta. Sonuçta attı. Bak Ronaldo onu da yapamamış.
Ee, ben diyorum ki ben diyorum ki bütün şansını orada kullandı. Caicedo'nun bundan sonra hayatında şans mans yok.
Zaten elendiler. Neyse.
Zaten evet tamam.
İngiltere, GALLER. GALLER dedin, çıkamadı. Bu grupta iki takımın da çıkacağını bildin. Ben de bildim. İkimiz de Senegal'le Hol...
Yemek mi ısmarlıyorsun?
Hayır. İkimiz de bildik.
Tamam, yemek mi ısmarlıyorsun?
İkimiz de bildik.
Ben uzağım ama.
Tamam, ben sana sen bana ısmarlıyorsun, anladın mı?
Olmaz neyse boş.
GALLER elendi. Sen GALLER demiştin. Goodbye my lover. İngiltere üç sıfır kazandı. Phil Foden'ı oynattım. Bak ne oldu. Bak ne oldu. Bak Rashford'u oynattı. Bak ne oldu.
<laughs> Niye öyle?
üç sıfır kazandı GALLER. Galler'i yendi İngiltere ve gruptan lider çıktı. İran, o maçla ilgili diyecek bir şeyin var mı? İzlemedik. Sen de izlemedin. Özetini de izlemedin. İran Amerika maçı savaş gibi bir maçtı. bir sıfır bir sıfır bir sıfır Amerika kazandı.
Zaten söylemiştik üçüncü Dünya Savaşı diye. Tamam.
İran elendi. İran berabere kalsaydı bile gruptan çıkıyordu. Çıkamadı. Ben bildim, Amerika'nın çıkacağını söylemiştim ve çıktı. Arkadaşlar bende garip şeyler var. Yok değil. dörtte dörtle gidiyorum, haberiniz olsun. Diyorum, sen dörtte üçle gidiyorsun. Bu maçla ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok. O elini o kadar sallama.
Tamam.
Kopuk gibi.
Üzüldüm İran'a, üzüldüm. Neden üzüldüm İran'a? Ben Amerika desem de. Çok tepki göstermişlerdi kendi ülkelerine. Gruptan çıkıp yani bunu tekrar gösterselerdi daha çok sevinirdim. Maalesef olmadı. <clears throat> Başka diyecek bir şeyim var mı?
Yok.
Notlarıma geçeceğim.
Yok.
Notlarımda sadece tek bir notum var. Göztepe Altay maçında yaşananlardan.
Ah evet.
Bakın arkadaşlar, gerçekten futbol sadece eğlence için olan bir spordur. Hiçbir kar amacı gütmediğiniz bir şey için canınızı feda etmeyin. Hiç kimsenin canına da kast etmeyin. Rica ediyorum. Bu bir sadece bir oyun. Orada insanlar milyonlarca dolar para kazanıyor ve yan gelip yatıyorlar. Yani siz onlar birbirleriyle savaşıyor zannediyorsunuz. Onlar saha içinde savaşıp sahanın dışarısında olması gerektiği gibi dostça kalıyorlar ve birbirleriyle arkadaşlık ediyorlar ki olması gereken de bu. Ama siz yani birbirinizin yüzüne bakacaksınız. Belki bir komşunuz, belki bir akrabanız. Bu insanların canlarına kastediyorsunuz. Lütfen, lütfen daha da ne olduğunu anlayıp ona göre davranın. Yani böyle şeylerin yaşanması gerçekten hepimizi çok üzüyor. Yapmayın diyorum. Senin var mı bir yorumun?
Yani o gösterdiğin görüntülerde iki görüntü vardı. Bir tane arkadaşımız sopa mıydı artık nereden ne bulduysa heh, aldı onu Oyuncuydu değil mi o?
Korner bayrağı, evet.
Futbolcu bir
High futbol değil yani. Alan tek tribünden biri.
Hayır tamam biliyorum.
Evet, kaleciye vuruyor.
Ama oyuncu birine vuruyor.
Kalecinin kafasına vuruyor. Evet.
İkinci görüntü ise birisi fişek atıyor galiba değil mi?
Evet, bir yani rakip deplasman tribü tarafından ev sahibi tribün tarafına havai fişek.
Bir de fişek atıyor.
Hatta şöyle bir şey çıktı ortaya. Yani kusura bakma kestim. O havai fişeği ambulans görevlileri içeri sokmuş. Bu kameralarda tespit edilmiş.
Bir de yani.
Yani şöyle bir şey.
Çok başarılı.
Onu içeriye sokan ambulans şoförleri o adamı ambulansla hastaneye taşıdınız.
Taşıdılar yani. Aynen öyle.
Hiç onu taşırken utanmadınız mı diyorum size. Gerçekten demediniz mi? Benim yüzümden oldu demediniz mi?
Bir de sağlık görevlisi olarak yapıyorlar.
Evet.
Bu kesin mi bu?
Evet. Yani şey, savcılık açıkladı ya.
Yani çok başarılı ya.
Ya şey açık neydi?
Yani demek ki herhalde her gün görünce anlamsızlaşıyor mu? Yani her gün yaralı hasta işte taşıyınca bu daha mı anlamsız hale geliyor bilmiyorum.
Yani bu
Ben kendi adıma çok üzüldüm ve şöyle de sinirlendim açıkçası.
bilmiyorum.
Kendi fikrim. Orada bir spor icra ediliyor. Öyle söyleyeyim.
Hı.
Ve bu sporu da yerinde izleme hakkı tanınıyor. Sevenlerine diyeyim. <clears throat> Adam gibi gidip izleyip döneceğimize gidiyoruz orada normal oyununu oynayan bir adamın kafasına öyle bir vurmuş ki.
Evet.
Yani hani ne yaptı sana, ne yaptı?
Hiçbir şey. Yani bir şey yapamaz ki. Yani böyle bir şey yok yani ne yapsın adam? Sadece hak görevini yaptı yani, anladın mı?
Ya hiç kimse, hiç kimse birbirine zarar veremez. Sen gidip o adama onu öyle vuramazsın. Öbür öbürüne fişek atmış ya oraya çoluğuyla çocuğuyla, karısıyla kızıyla ailece futbol maçı izlemeye giden anne babalar var, çocuklar var. Yani hani ondan sonra mesela hani hayal kuralım.
Maalesef.
Ha, hadi gerçekten maça gidelim diye.
Evet.
Gitmeyelim. Sen de gitme maça, öbürü de gitmesin maça.
Evet. Bence de.
O zaman bundan sonra seyircisiz böyle
Arkadaşlar sizin hesap edemediğiniz şey ne biliyor musunuz?
çok saçma sapan işler yapıyoruz.
Gerçekten şöyle bir şey var.
Gerçekten evet.
Bu olay olduğu zaman kimse tribüne gitmez. Kimse tribüne gitmediği zaman o sizin izlediğiniz futbol kulüpleri para kazanamaz. Para kazanamadığı zaman transfer yapamaz. Transfer yapamadığı zaman sizin karşınıza bir futbolla gelemez. Yani dolaylı yoldan siz kendinize zarar vermiş olursunuz.
Ben şeyi anlamıyorum. Basket maçında bilmem tenis maçında böyle şeyler oluyor mu?
Bak. Türkiye'de oluyor. Yani yok, gerçi Türkiye'de olmuyor. Yurt dışında da oluyor. Aynı gün çok farklı yerlerde de bazı olaylar oldu. Yani sadece oluyor ama yani.
Yani
Tenis maçında olmuyor da basket maçında oluyor. Ben çok yaşadım. Darüşşafaka Galatasaray maçına gitmiştim küçükken. Orada kavga çıkmıştı. Tribünler birbirine girmişti. Yani oluyor her yerde.
ben niye yükseldim?
Üzücü. Yo yani ben de üzüldüm.
Çok üzüldüm izleyince.
Ben, ben çok kötü oldum yani gerçekten.
Kaleciye de çok üzüldüm. İzleyen adamı yani o fişekle ya, evet ya.
Taraftara da üzüldüm yani. Maalesef. Maalesef. Neyse. Umarım bir daha bunlar yaşanmaz. Bir daha bunlarla karşılaşmayız diyorum ve geçiyorum yarınki maçlara. Polonya ARJANTİN maçı. Ne diyorsun?
ARJANTİN.
ARJANTİN diyorsun. Ben de ARJANTİN diyorum. Suudi Arabistan Meksika maçına ne diyorsun?
Berabere ya da Suudi Arabistan.
Ben burada ben de Suudi Arabistan diyorum.
Avustralya Danimarka. Avustralya Danimarka.
Avustralya diyor.
Avustralya mı diyor? Ben Danimarka, ben Danimarka diyorum.
Ha.
Tunus Fransa.
İnşallah bilirsin. Ha?
Tunus Fransa.
Ya Tunus çıkar demiştim ben galiba.
Tunus çıkamıyor.
Tunus alacak diyorum.
Tamam, ben de Fransa diyorum.
Hodri meydan.
Ve bu programımızın sonuna geliyoruz. Kesinlikle kimseye söylemeyin bu programı. Biz bize kalmamız gerekiyor. Çok gizli olması gerekiyor bu programın. Kimseye önermeyin. Abone oldurmayın. Beğenmeyin.
Alır.
Beğendirtmeyin, tamam mı? Hepiniz hoşça kalın. Hoşça kalın. Ama hoşça kalın.